Haftanın tam ortası, Ramazan'ın da sonlarına gelmişken tatlısız tabii ki Ramazan'da gün geçirmedik. Bu da şahane bir tatlı. Bakalım neler olmuş. Hazırsanız. Milföy hamuruna böyle çatal batırdık dedi şefimiz. Kabarmasın, hani tart mantığı çok kabarmaması gerekiyormuş bunun. Ee, çok kabarmamış gerçekten. Milföy daha çok kabarabilirdi. Demek ki onu güzel baskılamış. Karamelinin rengi ve kıvamı gayet güzel gözüküyor. Kremasında bir tık bence cıvıklık var ama beni rahatsız etmedi. Yani durdukça daha da koyulaşacaktır. Bence bu başarılı bir tatlı olmuş. Güzel. Görsel de çok güzel. Tebrik ediyorum. Ağzımda şahane bir tat kaldı. İkinci tabağım. Yani kötü değil ama e, problemler var. Mesela muhallebisi bence birden güzel, tam kıvamında olmuş. Ama milföy hamurunu yani öyle bir bastırmış ki hamur kalmış ve çok sert kalmış. Yani keserken bile çok zorlandım. Muhallebi güzel. E, karamelini bence bir tık daha yakabilirdi. Kıvam olarak güzel ama renk olarak o istediğimiz rengi çok da alamamış. Ha, kötü değil ama çok iyi de değil. Daha böyle beni uçuran bir e, tatlıyla karşılaşmadım. Belki de bunlardan bir tanesine beş vereceğiz yani. Devam edelim açmaya. Aranan tabak bulundu. Hiçbir şeyinde kusur yok. Milföy olması gerektiği gibi zaten milföyün kendisi çok güzel ve kolay bir hamur. Dolaptan çıkarın, doğru ısıya getirin ve pişirin yani. Şartlarını uydurursanız çok kolay zaten. Bu gelinimiz bence gayet başarılı milföyü kızartma konusunda. Karameli de çok güzel, muhallebisi de çok güzel. Tebrik ediyorum. İçlerinde şu an üç yediğimin içinde en güzeli bu. Meyvelere yorum yapmıyorum. Doğramaları falan bence hiçbir kusur yok. Son tabağım. Karamelini tek yakan tabak bu. Bildiğiniz hani kıvam olarak güzel gözükse de renk olarak da belli, tat olarak da geçmiş maalesef. Bildiğiniz yanık şeker olmuş karamel. Milföy hamurunda bir tık böyle e, hamurluk kalmış içinde. Muhallebisi de bir tık cıvık.
Kötü mü? Değil ama çok daha iyileri var. O yüzden de o tabaktan başlıyorum. Bence aralarında en zayıf halka dördüncü tabak bir puan. Şöyle devam edebilirim bence. Günün yıldızı üçüncü tabak beş puan. Eh işte ortalarda dolaşmış bu tabakta. üç puan ikinci tabak ve birinci tabak en az üç kadar beni etkilemişti. Ona da kıyamayacağım. Haftanın dördüncü günü dört puan da birinci tabağa verdim gitti. Açmaya başlayalım şimdi. Çok önemli artık yani hiçbir puanı kaçırmaması gerekiyor gelinlerin. Ben bu tabağa üç puan verdim. Acaba kime? üç puan. Ne üzer, ne güldürür. Bakalım kimmiş bu gelinimiz? Merve Adalı. Şimdi beş verebileceğim bir tabağın başına geçiyorum. En az beş alan kadar güzel. Küçük farklarla beşi kaçıran gelin kim acaba? dört puan. beşi kaçıran kim acaba? Merve Tekin. Allah Allah. Miyase ve Hatice sona kaldı. Büyük kapışıyorlar. Ne kadarı yansıyor bilmiyorum ama ikisi de çok tecrübeli. O yüzden de çok ciddi bir rekabet var kayınvalideler arasında da. Acaba ilk beş puanı kime verdik? Günün yıldızı Hatice mi acaba yoksa Miyase mi? Açıyorum ve açtım. Hatice. Miyase unutmuş mu buraları, mutfağı? Miyase geldiğinden beri böyle bir atak yapamadı. Bugün üçüncü günü. Tecrübesini düşünürsek ben ondan daha yüksek bir performans bekliyorum aslında. Bakalım kayınvalideler neler yapacak? Çünkü benim tadımlarımla kabul ediyorum alakaları olmuyor. Çünkü onlar strateji peşinde. Gelini bulmaya çalışıyorlar. Çekilelim köşeye. Hazır mısınız? Sıra kayınvalidelerde. Türkiye'nin en iddialı gelinleri. Her gün bir çeyrek altın, her hafta yedi altın bilezik kazanmak istemez misiniz?
Bak benim adım altın listede yazıyor. Senin adın sadece bu yaka kartında yazıyor.
Gelinim Mutfakta da yarıştım ve efsane oldum. Siz neden olmayasınız?
Emel'in ismini nereye yazacağız biliyor musunuz? Teneke liste.
Buraya bana rakip olmak isteyenleri bekliyorum. Çünkü gelenler benim hayranım oldu.
Şampiyon Yeşim Öksüz sinemalarda.
Gelin siz de burada yarışın, bana rakip olun, toplayın altınları eve dönün.
Borçlarınızı ödeyin, yatırımlarınızı yapın.
Gelin hep birlikte yarışalım.